Bismillahirrahmanirrahim. Biz nereye geldik? Ellezine kalu raf'un bedelen min vavi yektumune dedik. Onun bedeli oluyor. Ev nasbun veya nasbun ale zemmi. Yani ezummüllezine kalu veyahut da evil vasfi lillezine nafaku. Hani e, ayet ve liya'lemellezine ve liya'lemel müminine ve liya'lemellezine nafaku yani. Efendim, yani Allah Celle Celaluhu o münafıkların efendim, münafık olduklarını efendim ilmi ezelisiyle biliyordu ve e, zuhu, izhar etmek için, meydana çıkarmak için efendim e, münafıkların nifakını efendim e, meydana çıkarmak için bilsin yani. وَلِيَتَمَيَّزَ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُنَافِقُونَ yani فَيَظْهَرَ اِيمَانُ هَؤُلَاءِ وَكُفْرُ هَؤُلَاءِ dedik yani onu. İşte o zaman efendim ellezine mensup oluyor. Ya ezümmüllezine veyahut da onların vasfı, yani o münafıkların vasfı nedir? Ellezine kalu. O kimseler ki mesela dediler. Ev cerrun veya bedelen min zamiri fi bi efvahihim dedik. Efvahihim o him mesela zamirinden bedel ev kulubihim mesela kulüpteki olan him zamirden ki kavlihi ala cudihi ledanne bil ma'i hatemi. Efendim, bunun efendim e, uzun bir şiirdir. Üç satırdan ibarettir. Yani ala haletin öyle bir ondan önce ala haletin öyle bir hal üzerinde idiler ki yani bir çölde bir mepazede bir çöldeymiş, su bulamamışlar. Lev enne fil kavmi hatemen, eğer hatem olsaydı toplumda o ala cudihi yani ma'a cudihi cömertliğiyle beraber ledenne yani cimrilik yapardı bil ma'i suya hatemi yani o cudihi o hinin efendim zamiri, zamirinden bedel oluyor yani. İşte burada yani demek ki Hatemi gelmiştir. Ondan önceki şiirin efendim sonları da öyle olduğu için birbirlerine uysun demek yani. Mesela Saraimi varmış orada mesela. Efendim, e, evet yani bu e, istişhad niçindir? Yani zamirden bak mesela efendim e, bedel oluyor yani. Burada da yani efendim zamirden bedeldir yani.
Efendim ne diyor? Efendim ev cerrun bedelen mined zamiri yani. Aa, işte bu şiiriyle istişad getirmiş, delil getirmiş yani. Öyle bir halet üzerindeymişler ki lev enne fil kavmi hatemen hatem olsaydı ala cudihi cömertliğiyle beraber ma cudihi lezanne bahillik, cimrilik yapardı bil mai ma suya. İşte ala cudihi o kimdir? Cudihi yani hatemi yani. Yani, yani bedel oluyor orada. Efendim o zamirden. Li ihvanihim yani li ecrihim yani yani fi şe'nihim onların durumunda efendim yuridu men kutile yevme Uhud'in yani ayetten murat budur yani. Yani Uhud gazasında efendim öldürülenler kast edilmiştir. Efendim kast ediyor yani min akaribihim akrabalarından ev min cinsihim ya onların cinsinden yani cinsinden mesela aynı mesela yurtta mesela yaşıyorlardı ya aynı dinde efendim idiler yani efendim ebnai cinsinden efendim ve ka'adu yani halun mukadderun bi kad yani kad ka'adu ve kad ka'adu yani neden ilmi alette efendim okudunuz yani mazi hal olduğu zaman kad ile mukadder oluyor. Efendim, yani hal zamanına yaklaşsın diye. Ey kalu dediler kaidine anil qitali efendim kitaldan yani efendim kaidin yani anil anil katli efendim anil qitali efendim efendim yani savaştan mesela kaidin yani efendim savaştan efendim e, e, ayrılanlar yani e, yerinde duranlar yani efendim, kitala gitmeyenler, savaşa gitmeyenler oldukları halde yani. E kalu kaidin kaidine anil kitali bu anil katli yazılmış, kitali yaz. E, düzeltin yani. Efendim lev eta'una efendim eğer bize itaat etmiş olsalardı aha, e, fil kuudi kuudda yani e, kitaldan mesela e, savaştan e, ayrıldığımız gibi onlar da ayrılmış olsalardı, kaidin olsaydı, oturanlar olsaydı, lema kutilu, onlar da öldürülmezlerdi. Kema lem nuktal, yani biz öldürülmediğimiz gibi efendim, onlar da öldürülmezlerdi yani. Efendim. Aha, evet. Yani onlar için böyle dediler yani. Uhud Savaşı'nda öldürülenler yani akrabalarını yahut mesela hemcinslerini murad ediyorlardı yani. Efendim, e, evet. E, demek ki savaştan geri mesela kalarak diyenler demektir yani. Mesela kaidin anil kitali, efendim kitaldan kaid yani oturanlardı yani geri kalanlardı oldukları halde öyle dediler. Lev eta'una fil ku'udi ma kutilu kema lem nuktal. Efendim. Efendim. Yani eğer mesela bizim gibi efendim bizi dinlemiş olsalardı, bize itaat etselerdi, yani oturup Medine'de kalmada bize uysalardı, ama kutilu, öldürülmezlerdi. Bizim öldürülmediğimiz gibi yani. Efendim, o, Hişam da ne okumuştur? Kutilu okumuştur. Çünkü çok katlalar çok olduğu için yani. Öldürülenler çok oldu, olduğu için. Efendim, e, efendim, Kul fedra'u an enfusikumul mevte in kuntum sadıkîn. De ki ey Habibim, aha, eğer doğru adamlarsanız ölümü kendinizden çevirin bakalım. Defi edin yani. Efendim. Aa, yani eyn kuntum sadıkîne ennekum takdirûne ala def'il katli ammen kutibe aleyhi fedfa'u an anfusikumul mevte ve esbabehu fe innehu ahra bikum. Efendim. Aa, demek ki eğer sadık iseniz o zaman kendi nefsinizden ölümü ve sebeplerini def edin. Aa, yani eğer siz mesela e, üzerinde e, Ölüm e, e, takdir edilmiş, yazılmış kimselerden ölümü defi etmeye muktedir iseniz o zaman kendi nefsinizden ölümü efendim defi edin. Yani efendim, öldürülme de, ölüm de mesela kendiliğinden, mesela ölenler de, öldürülenler de Allah'ın takdiriyledir yani. Eğer mesela takdiri Huda efendim e, yani e, öldürülmesiyle efendim tecelli ettiyse siz mesela onlardan o ölümü defi edemezsiniz. Eğer mesela defi etmeye iktidarınız varsa o zaman ölümü kendinizden efendim defi edin. Çünkü ölüm Allah'ın takdiriyle. Eğer mesela yazıldıysa efendim zamanı gelince ölecek. Efendim. E o zaman efendim eğer siz o efendim ölümü ve ölümün esbabını defi etmeye muktedir iseniz o zaman kendi nefsinizden ölümü esbablarını efendim defi edin. Fe innehu ahra bikum, size daha layıktır, daha uygundur size. Yani siz yani ilk önce kendinizi yani ölümden kurtarın yani. Vel mana, mana nedir efendim? Ennel ku'ude gayru mugnin anil mevt. Yani sadece efendim ku'ud oturmak yani e, savaştan geri kalmak efendim muğni değildir anil mevti yani faydalı değildir efendim e, kafi değildir yani. Fe inne esbabel mevti, ölümün sebepleri kesiretun çoktur. Ve kema ennel qitale, nasıl ki kital yani yekunu sebeben e, lil helaki, helak için, ölüm için eğer nasıl sebep oluyorsa vel ku'ude yekunu sebeben evet vel ku'ude yekunu sebeben lin necati, nasıl ki yani eğer mesela kital yekunu sebeben lil helaki, helak için sebep ise o ku'ude yekunu sebeben lin necati, necat için, kurtuluş için sebep oluyorsa kad yekunul emru bil aksi. Bazen tersine oluyor yani. Mesela bakarsın yani evinde oturmuş adam eceli geldikten sonra ölür. Efendim kitala savaşa gidenler de kurtulur yani. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ efendim قُتِلُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Efendim yani efendim Allah yolunda efendim öldürülenleri E, efendim ölü sanmayı sanma efendim nezelet fi efendim şühedâ Uhud, Uhud şehitleri hakkında. Ve kîle fi şühedâ Bedir, bir görüşe göre de Bedir Savaşı'nda efendim, şehit olanlar hakkında nazil olmuştur. Yani bu mesela umumi tabi efendim, e, şehit olanların tamamı yani e, işte kastedilmiştir yani. Ama mesela sebep o. Yani e, ayetin mesela nüzulü sebep olarak bunlar yani imişler. Vel hitabu, hitap neyse li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e hitaptır. Ev li kulli ahadin, herkese yani. Yani herkese hitap yani zannetme yani umumi. Ve kuriye bil yâi ala isnadi ila demir Resulü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ve la yahsebennellezine. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zannetmesin. E, tabii ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani ümmetin temsilcisidir. Bütün yani yine umumidir yani. Ev, ev men yahsibu, kim mesela yani evet, zannedenler herkes herkes yani efendim yani herkese umumidir yani. Efendim, ev ilellezine kutilu veyahut da o efendim ve la yahsebennellezine efendim kutilu efendim ona mesela isnad edilir. Yani öldürülenler zannetmesinler efendim, kendi nefislerini ölü zannetmesinler yani. Vel mef'ul evvelu mahzufun. Birinci mef'ul da efendim mahzuftur yani. Ve la yahsebennellezine efendim kutilu enfusehum emvaten yani. Fi sebilillahi enfusehum emvaten yani. Ve la yahsebennellezine kutilu fi sebilillahi enfusehum yani. Birinci mef'ul emvaten ölü olarak zannetmesinler. Efendim. Ee, e, peki mesela mef'ul mahzuftur çünkü lennehu fil asli mübteda. Çünkü yani ef'al-ı kulub mübteda haber üzerine dahil oluyor. Kendilerine mef'ul yapıyor yani. Caizül hasbi hasbi caizdir indel karineti, karine olursa yani. Efendim alamet olursa. Ve kara İbn Amir efendim İbn Amir kutilu biteşdidi yani likesretil maktulin, maktul çok öldürülen çok oldukları için zaten bu, bu fiilde mesela kattele, kesere mesela ferraha bunlar teksir içindir yani siz okudunuz ilmi alette, sarf ilminde. Bel ahya'un, bak burada belhum ahya'un işte mübteda mesela hazıf olmuştur. Onlar bilakis yani haya ahyadır yani sağdırlar.
Ve kuri'e bin nesbi bel ahya'en yani ala mana bel ihsabem ahya'en yani onları sağ olarak efendim e, zannetsinler yani kabul etsinler, bilsinler yani tabi. İnde rabbihim yani zevu zulfa minhu yani. Yani inde rabbihim Rablarının katında manası yani ona efendim yakın manevi kurp kastedilmiştir. Yani zevu yani sahiptir, zulfa yakınlığa minhu Allah, Allah'a çok yakın. Yani Allah'ın rahmetine, rızasına efendim, efendim yakındırlar. Yani efendim yani Allah'a e, manevi kurbiyle, yakınlıkla yakın demektir yani. Zevu zulfa, zulfa yakınlık minhu Allah'a. Yurzakune minel cenneti, cennetten efendim rızıklandırılıyorlar. Ve huve te'kidun, bu da yurzakune te'kidun li kevnihim ahyâen. Yani zaten yani ahyadır ve aynı zamanda yurzakune yani demek ki rızıklandırılıyorlar yani. E demek ki yani onların sağ oluşlarını kuvvetlendiriyor yani. Ha.